Ellerin vardır öğretmenim. Memleketin alın yazısını yazar, dağıtır kopkoyu karanlıkları. Ellerin yüreklerimizde bahar. Gözlerin vardır öğretmenim. İleri ve aydınlık ufuklara bakan gözlerin boğar ışığında yobazlıkları. Mutlu yarınlar. Sıcak ve derin. Yüreğin vardır öğretmenim. İçinde ne kötülük, ne karanlık, ne de kin. Sevgiyle, iyilikle, bilimle dolu, hep vatan için çarpar yüreğin. beş Kasım bin dokuz yüz doksan dört. Savur yerinin otuz beşinci kilometresinde teröristler Başkavak Köyü İlköğretim Okulu Müdürü Mehmet Zeki Ödük ve Başkavak Köyü İlköğretim Okulu öğretmenleri Mahmut Çatalkaya, Ali Yıldız ve Eray Ercan'ı
Acar, Mahmut Çatalkaya ve Ali Yıldız adlı öğretmenlerimiz e, bir gün öncesinde Mardin'e gitme kararı alıyorlar. Hatta aralarında şöyle bir e, espri de geçiyor. Ali Yıldız Bey'in eşi e, bu sizin kocanız mı, benim kocam mı, sürekli benden alıyorsunuz e, diyerek tepki göstermiş. Eşinin Mardin'e gitmesini istememiş. Ve Ali Yıldız Beyefendi de e, bugün Mardin'e gitmek istemediğini, canının sıkkın olduğunu söylemesine rağmen diğer arkadaşlarının ısrarına dayanamayıp Mardin'e gitmişler. Ve yoldayken e, kanlı terör örgütü P K K mensupları tarafından araçtan indirilip dağda şehit edilmişler. Ve e, belli bir süre sonra güvenlik kuvvetlerinin e, ısrarlı takibinin, takibi neticesinde Mardin'in Savur ilçesine bağlı Çınarönü e, köyünde e, dört öğretmenimizi şehit eden Battal Kod adlı ve ekibiyle beraber üç kişi e, ölü olarak ele geçirilmiştir.
Ben ikaz ettim. Gezmeyin, fazla gezmeyin, terör geziyor bu taraflarda. Yani çok e, hararetliydi, yani ortam çok e, şeydi. Ve bunlar geziyor, yolda Mardin'e gittiler.
Ee,
Mardin dönüşünde bu şeyde ne bileyim e, Gengiye'nin yakınlarında pusuya düşürülüyor ve
dört hangisini daha çok tanıyordunuz?
Mehmet Zeki Ödük. E, vallahi çok efendi, çok değerli bir başka müdürüydü.
Evet.
Onlar tanışıyordu. Bizim bazen e, bizim okul pilot belge gibi bizim okulda e, eksik kalan veya bilmediği konularda bizden gelip bilgi alıyordu. Onun için tanıyorum yani ben başka bir şey tanımıyorum. Ben beraber çalışmadık.
Tamam.
Evrene geliyorlardı. Bir şeyler soruyordu. Biz orada O gün yok, ağladık.
Öğrendiğinizde ne hissettiniz?
Ağladık, çok üzüldük.
Otopsiye çağırmışlar mıydı sizi?
Yok. Ya ben çağır, beni çağırsaydılar da ben gelmezdim. Çağırmadılar ama yani getirdikleri zaman arkadaşlar tümü geldi buraya.
Tamam.
Buraya geldi ama ben dedim valla ben herhangi bir şey için gelmem değil de ben orada belki dayanamıyorum dedim ya.
Dayanamıyor, dayanamıyor.
Her yirmi dört Kasım geldiğinde ilk etapta, tabii ben yirmi dört Kasım'da ben göreve başlama tarihim de benim yirmi dört Kasım, enteresandır. Ama ondan önce özellikle işte beş on bir bin dokuz yüz doksan dört yanılmıyorsam, evet bin dokuz yüz doksan dört tarihinde şehit olan hem yakın arkadaşım hem meslektaşlarım olan Başkavak İlkokul, İlköğretim Okulu öğretmenlerinden işte Mehmet Zeki Ödük, Erol Ercan, Mahmut, Mahmut Çatalkaya ve özellikle Ali Yıldız, nur içinde yatsın. Mekanları cennettir inşallah. Bunları hatırlamadan zaten unutmam mümkün değil. Hatırlamadan edemiyorum. Bunlarla gerçekten çok güzel günlerimiz geçti. Özellikle şehit edilmezden yaklaşık on on beş gün önce e, Kaymakamlık Kupası düzenlenmişti. Tenis turnuvası. Tenis dalında. Geniş bir katılım vardı o zamanlar. Gerçekten işte e, jandarmadan, komandodan, işte polis arkadaşlardan, öğretmenlerden, halktan çok geniş katılımlı bir turnuvaydı. Dört grup vardı yanılmıyorsam. Her grupta da aşağı yukarı bir on katılımcı vardı, on iştirakçı vardı. Turnuva sürüp gidiyordu. İşte Cuma günüydü yanılmıyorsam. Sanıyorum Erol Bey'in maçı vardı. Ali Bey'in de maçı vardı. Onlar işte Başkavak'ta görevli oldukları için dersten sonra geliniyordu turnuvaya. Turnuva Savur Lisesi konferans salonunda düzenleniyordu. İki tane masa düzenlemiştik. İki masada tertip ediliyordu. Ee, jandarmadan katılan arkadaşların görevleri nedeniyle o günkü maça katılamayacaklarını e, bana telefonla bildirmişlerdi. Tabii bunu ben Başkavak'taki bu şehit olan öğretmen arkadaşlara iletmekte geç kalınca böyle bir iletişimsizlik oldu. Onlar da gelmiş oldular yani haberleri geç olunca. Kendileri geldiler. İşte yapalım mı yapmayalım mı? Vallahi işte jandarmadaki arkadaşlar katılamayacaklarını, yani bu maça gelemeyeceklerini beyan ettikleri için maçı erteleme cihetine gittik. Bu arada tabii her maçtan önce, daha doğrusu turnuva süresince maçlardan sonra turnuvaya katılanlar tarafından baklava alınıyordu. İşte maçtan sonra beraber yiyelim, hoş bir ortam ortamda.
Baklava da alınmıştı o zaman için, üç dört kilo falan. Ben Ali Bey'e işte dedim ya nasıl olsa baklavayı aldık. Ortada da bir iddia yok şu anda. Bir iddia koyalım. Bugün tenis maçı, maçı yerine isterseniz bir voleybol maçı yapalım. Hava da güzeldi o gün. Voleybol maçı yaptık. İşte Başkavak İlköğretim Okulu ile işte Savur Lisesi ve gençlerin ortak katılımıyla. Güzel bir maç olmuştu. Şu anda sonucunu hatırlamıyorum. Yenilmiş miydik, yenmiş miydik? O çok da önemli değil gerçi de. Ertesi gün işte bu olay oldu maalesef. Tabii ben Ali Bey'in otopsisine de katılmıştım. Her andığım an, her aklıma geldiği zaman da kötü oluyorum yani. Anlatamıyorum. Allah kimsenin başına vermesin. Allah gani gani rahmet eylesin tekrar tekrar ama cümle yazsın. Hepsi birbirinden değerli arkadaşlar zaten. Ali Bey komple bir sporcuydu. Yani tenis deseniz gerçekten mükemmele yakın oynardı. Savur Spor'da da oynuyordu. Savur Spor'un da bayağı as elemanlarından birisiydi. yedi numara giyerdi. yedi numara oynuyordu yani. Rahmetli vefat et, işte şehit edildikten sonra otopsiye getirildiğinde de e, sanıyorum ya antrenmandan sonra Mardin'e gidilmiş veya maçtan sonra Mardin'e gidilmişti gibi geliyor bana. Şu anda net olarak hatırlamıyorum ama üzerinde çünkü Savur Spor'un şortu vardı. E, forması vardı Ali Bey'in üzerinde.
Duyduğumuza göre ondan sonra o geç saatlerde bu arkadaşlarımızı vurmuşlar.
Bunu zaten ben çok fena oldum. Devam edelim.
Ha, şimdi orada vurulan, orada öldürülen o dört tane kardeşimiz öğretmen. Bu onlara yönelik bir olay değil. Kişiliklerine yönelik bir olay değil. Bu Milli Eğitim Camiası olarak hepimize yönelik bir olay. Orada dört tane öğretmen ölmedi. dört yüz bin tane ruh, hepimiz oradaydık. Hepimizin kalbi orada. Hepimiz öğretmendik. Onlar öğretmen olduğu için öldürüldü. Herhalde öğretmenliğin ikramiyesi de budur. En son ikramiyeleri. Günümüzdeki öğretmenlerin yaşam koşulları belli. Bu her zaman için geçerlidir yani. Hiçbir zaman için bir öğretmen sosyal güvence altında değildir. Sosyal yönlerini iyi kullanabilecek bir ekonomiye de sahip değildir. Harç içinde, borç içinde öğretmenliğini, mesleğini sürdürürken, bu toplumu eğitmeye çalışırken, yeni yeni filizler yetiştirmeye çalışırken alacağı ödül yol kesen birkaç kişinin birkaç tane adi kurşunundan başka bir şey olamıyormuş. Tabii ki bu öyle basit anlatımla bu duyumlar asla ifade edilemez. Kesinlikle yaşandıkça bilinir ama o bir yara.